Merhabalar. Merhabalar. Uzun zamandır. Herkese merhaba. Şu an Geyikbayırı'ndayım. Gönüllü işçi olarak çalışıyorum. Uzun zamandır devam ettirmek istediğim vlog serisini burada devam ettireceğim. Gönüllü işçilikte neler yaşadım? Bir aydır buradayım. Neler yaşadım? Neler kaldı? Onlardan biraz kısa görüntüler gösterip evet, geriye kalan anılarımı sizlerle paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Bir ay öncesinden bir fotoğraf, karşınızda Dilara Olcar. Hem tırmanış hem de iş partnerimdi.
Öne koyuyoruz. Öne doğru birleştir.
İşten sonra genellikle yoga yaptığımız zamanlardan Onur ve Dilara'nın yogadaki halleri.
Nefes verirken arkada sanki arkada da birleşecekmiş kadar güçlü ittir. Yine gel.
Bu fotoğraf Küllü'nden bir fotoğraf. Bolca tırmandığım zamanlardan. İşten sonra genellikle tırmanışa gidiyordum. Bir fotoğrafta da Engin Türker. Çok güzel bir anı yakaladığımı hissetmiştim.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an koltukta Berfin oturuyor. Berfin araç sürüyor. Olimpos'a doğru hareket etmekteyiz. Ön sağ
Kayda basmamıştır.
koltukta Selim. Evet, peace in the world.
Geçti Bolu Pazarı süre şeyini Niğde'ye.
Az önceki manzarayı kaçırdık ancak
Geçti.
Daha büyük Mercedes
jungle'ın içindeyiz arkadaşlar.
Açmadı mı?
Welcome to the jungle.
Dilara hocasından gelen geri dönüşleri dinliyor.
Biraz ders yapıyoruz, dur göstereyim. Şimdi ders.
Dilara ne olacak böyle okul oku? Ha?
İşte şu anda eskizlerimi gösteriyorum.
Gel biz Erasmus'a İspanya'ya gidelim, boşver.
Gidelim. Ağzımın içini çektin ama.
Yarısını deşme ya.
Yarısını deşme. Burada Erasmus'un Allah'a oturuyor. <laughs> Berfin var ya, buradan çok cool gözüküyorsun ha.
74 olunca o kadar cool görünmüyor.
Vallahi bak acayip iyi gözüküyor.
Wow.
El freni niye çekmedim Berfin? <laughs> Altımıza sıçtık abi.
Allah.
Araba gidiyordu, el freni çektim içeri girip. Bayağı gidiyordu kız.
Geldik.
Yolumuzu bulmak için at amına koyayım.
Arabanın içine otursak.
Lan yine mi olmadı? Abi biraz çok riskli ya. Helal olsun be.
Ne kadar alçak lan.
Helal olsun lan.
Dalga yaptı lan bize.
<laughs> Ne kadar. Ulan köprüye gitseydik şimdi varmıştık ha.
Olimpos gezisinden sonra çektiğim birkaç kare. Son fotoğrafta topluca çektik. Bu en hoşuma giden fotoğraf.
Atla, atla. <laughs> Kaçma lan.
Trebenna Antik Kenti'nden bir fotoğraf ve karşınızda Silip.